Perde kelimesinin kökeni Farsçaya dayanmaktadır. Anlamı kapı, çadır örtüsü ve örten anlamına gelmektedir. Perde, insan ihtiyaçları doğrultusunda icat edilmiş. İlk perdenin de hayvan derilerinden yapılan parçalar olduğu düşünülüyor. Amacı da soğuğu kesmek ve yabani hayvanlardan saklanmak, korunmak. Çatalhöyük gibi tarihi yerlerde yapılan kazılarda gördüğümüz ev modelleri yuvarlak yapılı ve pencere sonradan eklenmiş. Pencere kullanımıyla birlikte yeni bir ihtiyaç doğmuş pencerelere perde. Perdeyi de bitkilerden ve hayvan derilerinden elde etmişler. Taş, toprak, bazalt, kerpiç gibi maddelerden yapılan evlerin pencerelerini el yapımı perdeler süslemiş. Mısır ve Yunan tarihinde perde kullanımı oldukça yoğun. Kimi zaman otsu bitkilerden, ketengillerden, ketenden, ipek veya pamuktan ya da yünden perdeler yapılmış. Bu perdeler bazen ailelerin sosyal ve maddi konumunu belirtirken kimi zaman da süsleme amacıyla ve evde mahremiyeti sağlamak için, odaları bölmek için kullanılmış. Günümüz dünyasında perdede seçim aralığı çok fazla ve bir sürü model var. Mesela plise perde, briz perde, store perde, screen perde, silüet perde, jaluzi, dikey, zebra, katlama, kruvaze ve fon perdesi gibi. Yıl iki bin yirmi iki. Perdeler artık ihtiyaçtan ziyade evlerimizi daha zengin, daha gösterişli ve daha albenili göstermenin yollarından bir tanesi. Elbette ki her yıl değişen skala çevre kirliliğini de beraberinde getiriyor. Tekstil kirliliğinin yanında hayatımıza yeni bir kavram girdi. O da ışık kirliliği. İnsanlar hava karardığında etrafı olabildiğince aydınlatıyorlar ve bu da biyolojik dengenin bozulmasına sebep oluyor. Tekstil kirliliği, ışık kirliliği, atmosferin kirliliği, bizler ne yapabiliriz? Mesela eski tülleri değerlendirebiliriz.
yetmişlerin, seksenlerin Türkiye'sinde insanlar çoğunlukla yenilemeye ve tekrar kullanıma özen gösteriyorlardı. Belki de bu bir zorunluluktu. iki bin yirmi iki yılında yeni nesil biliyor ki artık çevreyi korumamız gerekiyor. Öyle ya da böyle. Elimizden gelenin en iyisini yaparak.